Merhabalar, Bolu'daki kültürel etkinlikleri yeterli buluyor musunuz?
Hayır, bulmuyorum. Çok sıkıcı. Bolu sıkıcı bir yer. Daha güzelleştirilmesi lazım.
Mesela neler yapılabilir Bolu için?
Etkinlikler, konserler olabilir. Daha çok gençleri eğlendiren. Yaşlılar çok zaten de burada. Gençleri eğlendiren daha şeyler olabilir. Biz buranın yerlileri olarak memnun değiliz yani. Üniversite öğrencileri gelip geçici ama buranın yerli çocukları mesela onlara daha çok önem verilmeli lazım.
Müze var yukarıda. Müze bir iki sefer gittim ama sürekli gitmiyorum ben.
Beğendiniz mi?
Beğendim tabii olduğu kadar. Yani Bolu'da öyle çok kültürel bir varlık, geniş bir müze yok. Yukarıda bir müze var. Eski tip para, altın gibi şeylerine çıkmış. Eskiden kullanılan malzemeler. Öyle bizim eski nenelerimiz kullandığı malzemelerden yok da çok eski tarihi şeylerden, halahitlerden falan çıkan şeyleri sergilemişler yukarıya.
Peki şunu yapmalı dediğiniz bir şey var mı belediye açısından?
Ya belediye her türlü faaliyete giriyor. Şunu yapmalı derken elinden geldiği kadar yapıyor. Hasta bakıyor, yol yapıyor, olmadı sanatçı götürüyor. Her türlü faaliyeti var belediyenin.
Yani memnunsunuz.
Ya belediyenin memnunuz derken belediye yapabildiği kadar yapıyor. Memnunuz derken ben MHP'ye talibin, biz MHP açısından belediye başkanı MHP'den olursa daha iyi olacağını düşünüyoruz. Ha, şu andaki mevcut elinden geleni yapıyor, yapabildiği kadar. Eksikleri var tabii ki. Biz eksiklerini tamamlayacağız.
Bolu'da konserden başka hiçbir şey yok. Yeterli değil.
Mesela neler yapılabilir sizce?
Tiyatro olabilir küçük çocuklar için. Daha çok konser olabilir.
Bence yeterli. Yetersiz bulduğum konu yok. Şu anda dört dörtlük gidiyor Bolu.
Mesela Bolu'daki hangi kültürel etkinliklere katılıyorsunuz?
Genellikle çoluğumla çocuğumla sanatçılar geliyor. Genellikle onlara gidiyoruz.
Her zaman için açık vardır. Yeterli değil bence. Biraz daha fazla olması, daha fazla gençler için olsun, yaşlılar için olsun etkinliklerin olmasını isterim tabii. Gönül onu istiyor.
Mesela hangi etkinlikler olsa güzel olurdu?
Geziler olur, konserler olur, turlar olur. Veyahut da bir takım bir şeyler, nasıl diyeyim mesela, biz doğal güzelliğiyle tanınan bir memleketiz. Doğal güzelliklerin olduğu yere yaşlılarımızı daha fazla etkinlik olarak düzenleyebilirler bence.
Soruya şöyle cevap vereyim. Önce kendimi tanıtayım. Ben bir topluluk başkanıyım. İsmim Nursena Biner. Üniversitemizde topluluk başkanlığı yapıyorum. Kendimiz yaptığımız etkinlikler var. Bu açıdan üniversitede öğrenciler kendi çapında etkinlikler yapıyor. Ama belediyecilik anlamında söylerseniz daha geliştirilebilir diye düşünüyorum. Mesela sinema salonu az diyebiliyorum. Tiyatro etkinliklerini biraz takip ediyorum. Şu anda çok takip edemedim ama daha da geliştirilebilir diye düşünüyorum. Kültür merkezi anlamında yeni bir yere daha güzel bir mekanın yapılabileceğini düşünüyorum. Bisiklet kiralayabileceğimiz yerler var. Bisiklet yollarının geliştirilebileceğini düşünüyorum. Konser vesaire anlamında genellikle bu etkinlikler mesela AVM'lerde vesaire yapılıyor ama hani bunu yapabileceğimiz güzel bir alan olabilir mesela. Belediye bunu düzenli olarak düzenleyebilir. Hani illaki ünlü kişiler gelmese de olur. Hani bir gitar eşliğinde, ufak bir solist eşliğinde de etkinlikler yapılabilir. Bunları söyleyebilirim sanırım. <laughs>
Yani şöyle, kültürel etkinlik yani sınıfına göre değişir. Kültürel etkinlik deyince yani içine birçok birçok şey girer. Lüzumsuz kültürel etkinlikler olur, lüzumlu kültürel etkinlikler olur. Ben lüzumsuz olanların daha fazla olduğuna inanıyorum. Yani Lüzumsuz mesela lüzumsuz konserler, çok pahalı konserler. Tamam mı? Yani çok hani böyle çok abartılı konserler. Daha ucuza daha fazla işler yapılabilir. Anlatabildim mi? Yani o yüzden başka kültürel etkinlikler mesela ne diyebilirim size? Yani bir gezi de kültürel etkinliktir veya Bolu'nun tanıtımı için yapılan başka bir şeyler de kültürel etkinliktir. Bunlar çok zayıf. Ama biz Bolu'da kültürel etkinlik deyince sadece anlıyoruz. İşte bir ünlü sanatçı getirelim, ona astronomik paralar verelim. İşte çıksın, faaliyet yapsın. Bu sadece Bolu için kültürel etkinlik. Böyle olmamalı bence.